Arkadaşlar, Begüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün sizlere hamburger ekmeği yaptım. Görüyorsunuz çok güzel, nar gibi kızardı. Bununla e, hamburger olarak da kullanabilirsiniz. Sandviç ekmeği olarak da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, tarifime geçmeden önce kanalımın belli bir yere ulaşması için e, beğeni yapıp videomu izleyip başından sonuna izlerseniz, paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olursanız, yorum yaparsanız beni çok memnun olurum. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar şimdi bir yemek kaşığı kuru mayamızı aldım. iki yemek kaşığı şekerimiz, bir su bardağı ılık suyumuz ve bir çay bardağı süt, ılık sütümüzü ilave ettim ve iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra bir tane yumurtamızı da ekliyorum. Bunu da iyice karıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu atıyorum. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar hamurumu masanın üzerine aldım. Pürüzsüz olana kadar yoğuracağım. Toplamda dört su bardağı standart evlerimizde kullandığımız iki yüz milimlik, milimlik su bardağımızın dört tanesi un olarak kullandım. Şimdi yoğurmuş olduğumuz hamuru üzerini kapatıp yarım saat mayalamaya bırakıyorum. Arkadaşlar hamurumuz mayalandı. Şimdi bunun şöyle bir havasını alıp masaya alacağım. Masamda bir iki dakika daha yoğuracağım. Hamurumuzu sekiz parçaya böleceğim. sekiz tane beze elde edeceğim. Şöyle, şu şekil.
Arkadaşlar hamburger ekmeklerimi tepsime sıraladım. Şimdi yarım saat tepsi mayasına veriyorum. Üzerini kapatıyorum. Yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar üzerine fırçayla su sürüyorum. Sonra da üzerine kavrulmuş susam serpeleyip yüz seksen derece fırında, önceden ısıtılmış fırında pişirmeye göndereceğim. Arkadaşlar hamburger ekmeğim pişti. Servise hazır. İstediğiniz gibi içine etini, sebzelerini ilave edip afiyetle yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.